Ben Oğuzların Kayı boyuna mensup bir Türkmen kızıyım. Ertuğrul'un beşiğini ben salladım. Osman Gazi'nin kişilik hamurunu ben yoğurdum. Kayı boyunu Dominiç bölgesine ben getirdim. Oğul, boyundan soyundan olsun olmasın ki insanlara adil davran. Adaletten ayrılma ki insanları birlik ve dirlik kazansın. Yürekten inancı, ağızdan duayı, davranışından erdemi hiç eksik etme. Sofranı ve keseni yoksullara açık tut oğul. Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna vesile olan devlet anayım ben. Ben Hayme Hatun.
Yiğitlerin yüreğindeki ateşe bir nebze olsun su serpmek için taşırım testiyi. Vuruldum, düştüm, kırıldı testim. Yorgun ana yüreğimle toprağa düştüm. Aklımda özgürlük, evlatlarıma özgür bir ülke bırakma telaşı. Boyunduruk altında kalmadan güzel, sıcak bir memleket. Kurşuna gerdim göğsümü. Su testimi siper etmedim gavurun kurşununa. Göğsümü siper ettim kahpenin kurşununa. Ben Elif Ana.
Ben Dadaşım. Dadaşlar doğuran anayım. Adım yoktur. Nene Hatun derler namıma. Benzetmeyin beni pamuklu döşeklerde güzellik uykusuna dalan bir hanıma. Ben kurak topraklarda solmuş, umutlarını arayan Elif'im, Fadime'yim. Kum dolmuş saçlarını parmaklarıyla tarayan toprağın öz kızı Hatice'yim, Emine'yim. Devlet adında bir yiğide vuruldum da çeyizimi nakış nakış satırıma işledim. En nihayet hayalimi bıçağımla kestim ben. Ayazlardan kavrulup da muhtaç iken sıcağa kar oldum, tipi oldum. Tabyalarda estim ben. Ben Nene Hatun.
Ben 1890'da doğdum. Milli Savaş'ta gazi olmuş 5 çocuğu olan bir asker eşiyim. Kadınların ilk kez oy kullandıkları seçimlerde seçilen ilk kadın milletvekiliyim. Söz hakkım var. Çünkü ben anneyim. Ben Hatı kadın.
Ben Atatürk'ün manevi kızıyım. Kırım'a 7 erkek ve tek kız öğrenci olarak eğitime gönderildim. 1936'da motorlu uçakla uçan ilk Türk kadını. Türk Hava Kurumu'nun bir numaralı savaş pilotu ben Sabiha Gökçen.
Mustafa'm, bilirim gelmeyeceksin. Çay davetine gidiyorum dedin ama Molla annen nereye gittiğini bilir. Sen cepheye gidersin, benim yüreğim bunu bilir. Senin için dua ediyorum bilesin. Bil ve de Mustafa'm, zaferi ele almadan dönme. Ben seni beklemeyi bilirim. Anne.